Merhaba sevgili balık burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Bilmem görecek misiniz? Şurada bir kadın suratı çıkmış. Gözlüklü, küt saçlı, hafif dalgalı saçlı bir bayan. Ve bu kadın oturmuş bir şeyler düşünüyor. Ve bunun arka, pamuk yanımda da, bunun arkasından çok güzel bir göz aydınlığı var. Merhaba balık burcu kardeşlerimiz. Merhaba ablalarımız. Evet. Hadi yapalım. Haydi bakalım, bismillah. Sevgili balıklar. Yüzdün yüzdün kuyruğuna geldin. Üzüldün, stres yaptın. Şimdi bir tarafta kilolu biraz, kısa boylu bir kadın. kırk kırk beş yaşlarında olabilir. Diğer tarafta kızımı, kardeşimi e, tanıdığımı bilmiyorum. Zayıf bir genç bayan. İki büklüm olmuş, adeta dizlerinin üzerinde gözyaşı döküyor. Arkası karanlık bu çocuğun. Arkasındaki e, karanlığı siz de görün. Belki birilerinin etkisi, belki birilerinin lafıyla, sözüyle, belki de bir isyan haline girmiş. Önü açık ve aydınlık. Bu da anne olabilir, abla olabilir, arkadaş olabilir. Bu da kendi kendine sıkıntı yapmış. İşte bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Sevgili balıklar, balık beyleri, balık bayanları. yirmi beş Nisan'dan sonra sanki bir ferahlama içine gireceksiniz gibi inşallah. Evet, biraz sıkıntı var. Harcamalarınıza dikkat edin özellikle. Parasal konularda biraz sıkıntınız olabilir. Yuvarlak suratlı, iri gözlüklü, güneş gözlüğü takan biri olabilir. Ye, ye. Bir insandan alacağınız bir haber, e, işinizle ilgili bir değişim olabilir. Taş takıyorsunuz. Çalışan balık burçları taş takıyorsunuz. Balık beyleri yeni bir işe girebilirsiniz. Yeni bir işe başlangıç yapabilirsiniz. Kafanızı karıştıran bazı sıkıntılardan kısa zamanda kurtulabilirsiniz. Araba çıkmış, araba mı alacaksınız? Bir araba alışverişi mi var? Bence acele etmeyin derim. E, karın ağrısı ve tansiyon iniş çıkışları, bağırsaklarla ilgili problemlere lütfen biraz dikkat edin. Sizi biraz zorlayabilir sevgili balıklar. Evet. Hane içi karışık biraz sıkıntı var bazılarınızda. Bazılarınızda bir rahatlama gözüküyor ama biraz sıkıntı var. Bu da işte dediğim gibi aile bireyleriyle alakalı olabilir. Başkalarının lafıyla sözüyle hareket etmeyin.
Bir şeyleri parçalayacaksan da kendin parçala, bitireceksen de kendin bitir. Başkalarının sözüyle hareket etmeyin. Sevgili balıklar, balık beyleri, bir haber var. İşinizi değiştirebilirsiniz. Şu bayanı tekrar gösteriyorum size. Oturmuş, sanki o kadar acılar çekmiş, o kadar üzülmüş ki şimdi de fırsat eline gelmiş. Şimdi de rahat bir şekilde kendini üzeni, kendini ağlatanın ağlayışını izliyor. Rahat bir şekilde, hani etme bulma dünyası derler ya. Evet, bunu edenler, edenlerin şimdi bulma zamanı diyeyim. Kalabalıklar, kalabalıklar, gelenler, gidenler, yolculuklar gündeme gelecek. Bir kapınız kapanmış ama bir kapınız açılıyor. Bu arada lütfen bol bol dua okuyun. Birazcık böyle ürktüm. Böyle suratlar, sanki böyle bir gözleniyorsun, izleniyorsun gibi. Büyü nazar etkisinde olabilirsiniz. Birileri bir şeyler yapabilir. Dua edin, kendinizi koruma altına alın. Bundan sanki böyle altı yedi yıl önce yaşanmış bir olay, bir şok, bir hayal kırıklığı sizi o kadar üzmüş, o kadar üzmüş ki tekrar bazı şeyler bu olayla ilgili gündeme gelebilir ama o zamandan kafanızdaki kalmış soru işaretlerini şimdi sanki cevaplandığını göreceksiniz ve bir insanın gerçek yüzünü göreceksiniz. İkili oynadığını göreceksiniz. Dikkat edin. Boş vaatlerde bulunan biri olabilir. Kalbi boş bayanlar, beyler, biriyle tanışabilirsiniz. Karşınızdaki insan kendini olduğundan farklı göstermeye çalışıyordur. Aman ha, dikkat ve temkinli olun. Evet, bağırsak problemlerinize dikkat edin. Yük taşınıyor arkadaşlar. Bir değişiklik var. Ani ev değişikliği olabilir bu. Ani şehir değişikliği olabilir. Ama sonunda inşallah aydınlık olur ama biraz karışık. Bugünlerde balıklar biraz stres yüklü olabilirsiniz. Biraz gergin olabilirsiniz. Ama hiçbir şey kalıcı değildir. Vallahi geçen hafta ben de öyleydim. Ya burnumdan soluyordum. Gergindim, stresliydim. Hepimiz var. Zaman zaman çocuklar, herkes yaşıyor bunu. Geçmişi düşünüyorsun, kaybettiklerini düşünüyorsun. O an bir şey olmuyor, bekliyorsun. Yani inanın vücut artık e, patlıyor yani. Ben de öyle, sağlık sorunlarım bir türlü yola girmedi. Bir türlü beni ameliyat edecek bir doktor bulamadım. Ne acı değil mi?
Kaç tane doktora gittim, resmen dalga geçildim. Biri gel tüp mide ameliyatı yapalım diyor. Biri işte bypass diyor, mide bypass'tı. Biri diyor ki işte yuvarlan geçer, taşlarım var safra. Efendim kalp ameliyatı geçirmişsin de olmazmış da şu vıdı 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 derken artık ben de kendimi, doktor arkadaşlar sakın alınmayın, darılmayın. Ee, yani iyi doktorları tenzih ediyorum, asla bir sözüm yok. Onlar olmasa tabii ki sağlığımız da gider. Ama artık inanmıyorum, güvenmiyorum. Bu da insanı gerçekten zor duruma sokuyor. Yani ağrılarla yaşıyorsun, acı çekiyorsun ama seni ameliyat edecek bir doktor yok. Anlayamadım niye? Ben bunu anlayamadım. Ne diyeyim, Allah'ın umuduna ölsek de öyle öleceğiz herhalde. Neyse çocuklar, Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için D M'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Hayvanlarımız önceliğimiz olsun. Hayvanlarımızı koruyalım. Onlar için mama, su vermekten kaçınmayalım. Ve lütfen imkanınız varsa hayvan sahiplenin. Hayırlı bir haftanız olsun. Sevgi dolu, mutluluk dolu bir haftanız olsun. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.